Hepinize merhabalar arkadaşlar. Survival R P G üç Zaman Yolcusu oyununun ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi R P G oyunu. Oyuna başlayalım. Oyunun üçüncü nasıl deniyor? Üçüncü şeyi. Üçüncü oyunu. Serinin üçüncü oyunu ama oyunda Dangerous and Demons'ta olduğu gibi burada da se-, oyunlar birbiriyle bağlantılı değil. Ben açıkçası ikinci oyunu ve birinci oyunu oynamadım. O yüzden biraz kontroller konusunda sıkıntı yaşayabilirim diye düşünüyorum. Buradan karakterini özelleştirebiliyorsunuz. Dungeons and Demons'ta olduğu gibi ama burada, burada tamamen ücretsiz. Şu rastgeleye bastığınız zaman da karakterin otomatikman ayarlıyor gördüğünüz gibi. Oto karakter yapıyor size. Tabi biz kendimiz ayarlayalım karakterimizi. Saç böyle olsun. Tişört yeşil olsun ya, yeşil yeşil olsun. Böyle iyi gibi. Bu mu bu mu? Bu saç daha güzel gibi. Başlayalım abi oyuna. Hareket. Tuş mu? Hani değiştirebilirsin ne diyor. Biz joystick yapalım ya. Joystick daha iyi bize göre. Şurada bir şey falan toplayabiliyor muyuz buradan? Yok, bir şey yok burada. Direkt şuraya geçeceğiz. Ya ne yapacağız belli değil şu an. Herkes nerede? Zamandan zamana atlıyoruz abi. Sol yukarıda da yalnız ejderha ama ne öyle bir şey var ha. Sol yukarıya bakarsanız şu an bir şey var orada da. Lave. Gece nerede abi bu böyle? Ne dolaşmaya başladık böyle. Zaman yolcu diyordu. Büyük ihtimalle şu anda bir zamanda yolculuk yapıyoruz. Zaten daha oyunun başı. Bölüm bir Jura devri. Hadi bakalım Jura devrinde neler yapacağız. Seni tam zamanında buldum ha. Aynen zamandan zamana gidiyormuş abi. Dolaşıyormuşuz. Hain dinozorları yok oluşunu engelledi. Ve tarihi değiştirdi he. Yani birisi, sadece biz değiliz bu zamanda yolculuk yapan. Başka birisi daha zamanda yolculuk yapmış ve dinozorların yok oluşunu engellemiş ve tarihi değiştirmiş diyor he. Onları öldürmeyi dene, şimdi gitmeli ve neler olup bittiğini anlamalısın. Hadi bakalım. Anlayalım. Sen nereye gittin reis yani?
Öncelikle etraftaki ağaç dallarını ve yumurtaları topla. Yumurta yiyecektir ve savaşta sana sağlık verir. İyi tamam, güzel o zaman yumurtaları bolca toplayalım. Şu ağaç dallarını da toplayalım. İlk silahını yapabilirsin. Craft şeyi şu galiba. Çekiç falan var aynen. Ağaç dalı üret reisim. Tamam yani donanman gerekmez diyor. Direkt tahta eline geliyor. Onu anladım yani herhalde öyle. Karakter özelleştirme güzel oluyor. Karakteri böyle tanıtma, geliştirme falan. Çakıl taşı da aldık. Yani şu dinozor üstümüze geliyor. Canımız biraz gitti ama sıkıntı yok onda. Şu taş falan toplayalım abi. Şunları da öldürelim ya. İçlerinden bir şey çıkmıyor mu bunların? Canımız gitti bayağı bir. Biz önce bir şuraları bir süpürelim de. Gelme dinozor. Yalnız abi hep onlar da bize biraz vuruyor. Gibi gibi. Şunlar ne? Tamam liken. Toplayalım, ne buluyorsak alalım abi. Şu lavdan falan da alamıyor muyuz? Şu taş mı ne şunlar? Şunlardan toplayalım biraz. Yok olmuyor. Bir tane daha yumurta yedik. Toplayalım abi şunları. Ne diyor? Girmek için çok alanlı meşalelere ihtiyacım var. Yatağını yap diyorsun yani. He? Yapalım yatağımızı. Liken yatak. Üret bakayım. Tamam oldu bu galiba. Kamp ateşi. Dal gerekiyor bize kamp ateşi için. Bir tane daha dal burada var. Onu da alalım. Kamp ateşimizi de yapalım. Yumurtamızı da aldık. Kamp ateşi yakamıyor muyuz şu an? Yakabiliriz. Tamam onu da üretelim. Başladığın yere yakın diyor. Burası herhalde abi şu görünen yer aynen burası. Tamam. Daha fazla etki için yiyecekleri ve diğer özel nesneleri pişirme imkanı tanır. Tamam. Ateş her zaman iyidir abi. Gerçi etrafımız zaten full ateş abi. Yani ateş yaksak ne olacak burada? Etrafımız zaten lav. Üretmedik biz bundan. Liken yatak üretmiştik biz. Nereye gitti yatağımız? Vardı yatak. Üretilmemiş gibi gözüküyor abi. Üretmedik mi biz liken yatak? Ürettik ya. Yani reis kapıdan mı bekliyorsunuz beni? Kapıda karşılıyorsunuz he. En azından şuralara yumurta tekrar geri geliyor. Orası da güzel olmuş. Hani bu sağlık konusunda fazla sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Direkt abi şey oldun mu yumurtaları kır.
Elimizdeki tahta da üç atıyor. Şunları da aldık mı tamamdır zaten. dört tane var burada. Burada bayağı bir şey var. Hepsini lootlayalım. Bu şeyin de kapasitesi yok galiba çantamızın. İstediğimiz kadar lootlayabiliriz. Aynen şeydeki gibi. Dinosaurs and Demons'taki gibi. Orada da istediğimiz kadar lootluyorduk. Burada da istediğimiz kadar lootluyoruz. En azından belli bir sınırı yok. Şu dinozora bulaşmadan gidelim bir ya. Buradaki yumurtalar da geri gelmiş. Güzel. Artık yatağımızı yaparız herhalde. Şu soru işaretiyle gözüken yerlere bakalım. Kamp ateşi. Tamam. Tahta çubuk. üç zarar puanına sahiptir. Dinozor yumurtası. Tamam. Ağaç dalı, çakıl, ateş, liken. Tamam, hepsini gördük. Şimdi liken yatağımızı üretelim. Tamam mı abi? Yerleştir. Tamam. Artık batı girişinden çıkabilir ve keşfetmeye başlayabilirsin. Yeni nesneleri topladıkça yeni zanaatlar açılır. Hadi bakalım. Haritada şurada var galiba. Aynen gösteriyor da bize nereye gitme. Şu an biz nerede olduğumuzu gösteriyor. Harita açıldıkça görüş alanımız da artacak. O zaman açalım bir haritayı. Şuralarda bir bakalım. Şurada da bir yol var. Biz direkt yukarı gittik. Başta buralara açılıyor mu? Aynen. Buraya geliyormuşuz. Tamam. Her zaman ben şu anda interneti kapattım. Reklam falan çıkabilir diye. Abi şu dinozor yalnız dana gibi. Buna mecbur öldüreceğiz seni be reisim. Uf, çok fena da vuruyor abi. Sarmaşıklar, dinozor pulu. Basıyorum abi şey yumurta falan hiç acımadan. Direkt koşamıyor muyuz? Vallahi da geldi sanki. Bunlar fena vuruyor. Yarım can yarım can götürüyor. Şunları toplayamıyor muyuz ya? Şurada sarmaşık mı var şurada? İyi, toplayalım abi hepsini. Ne bulduysak alalım. Şu aradan geçemiyor muyuz? Geçemiyoruz. Tam buradan geçiyoruz zaten. En azından abi gelmişken şu şeylere de ziyan olmasın ya. Oh, burada baya bir şey varmış abi. Topla topla topla, affetme hiçbir şey. Bunlar işimize yarar elbet. Şurada da bir yol daha var. Oh, ben buralara da hepsini toplarım abi. Şu dinozoru da bir aldık mı? Deniz kabuğu he. Topla abi, kabuk, çer, çöp ne varsa bul. Topla hepsini. Şuraya gidebiliyor muyuz? Yok. Orası yukarısıymış. Topla topla, bunlar elbet işimize yarayacaktır bir yerde bir craft falan yaparken. Şu mağaraya da giremiyoruzdur büyük ihtimalle. Aynen, meşaleye ihtiyacımız var. He. Diğer tarafa girmek için de meşaleye ihtiyacımız vardı. Bu meşaleyi bir, bir an önce yapmamız lazım.
Yumurta çok fazla olduğu için zaten direkt basıyorum hiç acımadan. Maşallah burada taşlar gelmiş abi, geri toplayalım biz. Ne olur ne olmaz. Bir yerde işimize yarayacaktır şu taş maş. Şu danazoru da bir indirelim. Oo, bu büyük T-Rex. Ben niye vuramadım bunu, o bana vurdu. Şu büyük taşları alamıyoruz herhalde. Biz sana hiç bulaşmayalım be kardeşim. Vallahi da geldi abi. Vuracağız mecbur. Biz şuraya nasıl gideceğiz ya? Şurada da bir yol var ama gidemiyoruz oraya. Şu alttan herhalde mağaranın olduğu yerden gideceğiz oraya. Tabii mağara daha kapalı. Abi ben seni almadım mı ya? Hemen kaç kaç abi. Hiç bulaşmak istemiyorum be. Şundan bari bir sarmaşı da alaydık iyiydi he. Tamam. Yumurtalar da önemli. Bizim işimiz yok be kardeşim, biz gidiyoruz. Bakalım ne diyor? Tahta kılıç. Tahta kılıç ne istiyormuş tahta kılıç için? Yapacak malzemen yok da tamam, malzemelerimizi nereden bulacağız? Şimdi elmas harcamak istemiyorum. Ağaç dalı gerekiyormuş. Ağaç dalını bir tane daha buluruz ya. Kardeşim bir bizi sal ya. O bir tane burada varmış ağaç dalı. Şimdi ben size bineceğim. Hiç bulaşmayın bana kardeşim ya. Sarmaşıklar da burada işimize yaradı. Ha, buradan da yol varmış. Buraya gidelim biz o zaman. Gelmiyorsunuz değil mi buraya? Yok tamam. Korktum bir an. Bunu da öğretelim. Tahta kılıç olsun elimizde. Elimizde artık tahta kılıç var galiba. Tamam, zaman akıp gitsin kardeşim, ne yapalım? Yani gece oldu mu sıçabilirsin diyorsun he? Gece daha mı tehlikeli oluyor buralar? Öyle diyor galiba abi. Çok kalabalıklar ya bu sefer. Vallahi da yiyecekler gibi bizi. Hemen bir tane daha yumurta basalım. En azından şu yumurta basma süresi de çok kısa. Bastıktan hemen sonra bir daha basabiliyorsunuz. Şu alt tarafa gidemedik. Oha, kuş geldi abi. Hemen biz gidelim artık, şu kuşlar gece geliyor büyük ihtimalle. Biz topladıkça abi tamam. Sol tarafta kapalı da. Oy! Yumurta basmayı unuttum ya. Hiçbir şey kaybetmezsin. Yiyeceklerin ile sağlığın yüksek. Tutmayı unutma tamam abi. Hiçbir şey kaybetmeyeceksek iyi. Hiçbir şey kaybetmiyorsak çok güzel abi. Toplasan şunlara çok güzel olur be kardeşim.
Oyunun Play Store'da Lost in Time olarak da aratabilirsiniz. Onu yazdığınız zaman da ortaya çıkar oyun. En başta çıkar. Ya da direkt Survival R P G üç yazdığınız zaman da direkt en başta çıkar. Oyunun bir ve ikisi de var. Onları da oynayabilirsiniz isterseniz. Şuradan da dinozor puluna falan bakalım. Bu bölümde oyunu direkt tanıttık oyun hakkında. Meşalemiz falan da var. İyi güzel. Yok, meşalemiz yokmuş. Ateşimiz var şurada. Önümüzdeki bölüm olmazsa şu meşaleyle girebileceğimiz yerlere gireriz. Ondan sonra o alt tarafta ince bir yol vardı. Oradan da devam ederiz yolumuza. Bu bölümlük buraya kadar diyelim. Survival R P G üç oyununun ilk bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.